Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok özel bir şirketle ilgili konuşacağız. Şirketimiz AGHOL olacak arkadaşlar. Anadolu Grup Holding. Türkiye'nin gerçekten vedara iftihar holding şirketlerinden birisi. Şimdi öncelikle internet sitesini incelediğimizde bin dokuz yüz elli yılında kurulmuş olduğunu, farklı yedi sektörde faaliyet gösterdiğini, seksen binden fazla kişiye istihdam sağladığını, on dokuz ülkeye eriştiğini, seksen altı üretim tesisinin olduğunu ve altı Ar-Ge merkezinin olduğunu görebiliyoruz. Ve baktığımızda arkadaşlar grubun iki bin yirmi bir yılı cirosunun seksen iki nokta yedi milyar T L olarak gerçekleştirdiğini, toplam aktif büyüklüğünün ise yüz on bir nokta sekiz milyar T L olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi grubun şirketlerine baktığımızda arkadaşlar altı ülkeye yayılan bira grubunda özellikle altı ülkeye yayılan yirmi bir bira fabrikası, beş malt fabrikası, bir şerbetçi otu işletme tesisi, yetmişten fazla ülkede tüketim, üretim hacmi bakımından Avrupa'nın beşinci, dünyanın en büyük dokuzuncu şirketi olduğunu söyleyebiliriz. Meşrubat grubuna ise geçtiğimizde on bir ülkede yirmi dokuz fabrikada on bin çalışan, dört yüz otuz milyon tüketici, Coca-Cola sistemindeki en önemli şişeyicilerden birisi. Migros grubuna geçtiğimizde arkadaşlar üç ülkede iki bin iki yüzü aşkın mağaza, seksen bir ilde müşterilerine hizmet vermekte, kırk beş bin çalışandan bahsediyoruz arkadaşlar. Otomotiv grubunda arkadaşlar otomotiv grubunda dünyanın önde gelen kuruluşlarından Isuzu ile ticari araçlar, Kia ile binek otomobiller, Antor ve Lamborghini ile endüstriyel motorlar, Honda güç ürünleri, Antrak çapa makineleri, denizde ise Honda Marine markaları ile işbirliği yapıyor. bin dokuz yüz altmış yılında kamyonet üretimiyle faaliyetlerine başladığı otomotiv sektöründe bugün öncü kuruluşlarından biri olarak faaliyetlerini sürdürüyor arkadaşlar Anadolu grubu. Tarım ve enerjiye baktığımızda ise arkadaşlar Anadolu Etap, Anadolu grubu Özgör, Özgörkey Holding ortaklığı ile iki bin on yılında kurulan Anadolu Etap sekiz çiftliği, üç meyve suyu fabrikası ve bir meyve paketleme tesisi ile Türkiye'nin en büyük meyve yetiştiricisi ve meyve suyu üreticisi konumunda. Paravani regülatörü ve hidroelektrik santralinde ise arkadaşlar Gürcistan'da inşaatına iki bin on yılında başlanan santralde doksan megawatt kurulu gücündeki Paravani regülatörü ve hidroelektrik santrali yatırımı iki bin on dört yılının Eylül ayında faaliyete geçti.
Özellikle şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet tarihinde bir ilk olarak bu yatırımla komşu ülke kaynakları ülkemizin enerji ihtiyacının karşılanmasında kullanılıyor. A E S Elektrik Enerjisi Toptan Satış. Arkadaşlar bu şirket vasıtasıyla elektrik üretim şirketlerinde üretilen elektriğin satış stratejileri belirlenmekte ve ticareti gerçekleştirilmektedir. Şirket elektrik enerjisi veya kapasitesinin toptan satışı ve doğrudan serbest tüketicilere satışı ile ithalat ve ihracat faaliyetlerini sürdürme hakkına sahiptir. Aslancık Barajı ve Hidroelektrik Santrali'nde ise Doğan ve Doğuş grupları ile birlikte hayata geçirilen yüz yirmi, yüz yirmi megawatt Aslancık Barajı ve Hidroelektrik Santrali projesi yaklaşık dört yıllık inşaat döneminin ardından iki bin on dört yılının Mart ayında faaliyete geçmiş. Bir de Adel Kalemciliğimiz var. Biliyorsunuz Adel Kalemcilik kırtasiye üretiminde dünyaca ünlü yazım ve boyama gereçleri üreticisi Faber-Castell ile işbirliği içinde. Adel Kalemciliğin videosunda sayfamızda arkadaşlar bir gün önce bahsetmiştik. Buradan detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Sosyal kuruluşlarına baktığımızda ise arkadaşlar Anadolu Holding'imizin Anadolu Vakfı'nın olduğunu, Anadolu Sağlık Merkezi'nin olduğunu, Anadolu Efes Spor Kulübü'nün olduğunu görebiliyoruz. Markalarına tekrar değinecek olursak arkadaşlar markalarında bira grubunda çok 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 çeşitli Efes, Efes Filtren, Bomonti, Bomonti Filtresiz, yani bunların çoğunu az çok duymuşsunuz, görmüşsünüz, biliyorsunuzdur. Meşrubat grubunda ise Coca-Cola, Fanta, Sprite, Crystal, gördüğünüz gibi Burn, Powergrad, Damla yok yok arkadaşlar. Migros tarafında Migros, Migros Toptan, beş M, Migros Jet, Marco Center, Ramstone. Otomobilde Isuzu, Kia, Garanti, ikinci Yeni nokta com, Antor, Antrak, Köhler, Lamborghini, Honda, Honda Marine, Bahço. Tarım Enerji ve Sanayisinde Anadolu Etap, Aslancık Üretim, Paravani, A S, Adel. Sosyal kuruluşlarını zaten değinmiştik. Anadolu Vakfı, Anadolu Sağlık Merkezi, Anadolu Efes. Yatırımcı ilişkilerinde arkadaşlar Anadolu grubunda yüzde kırk sekiz nokta yedilik bir pay. Ee, özel serbest fonda yüzde kırk dört nokta iki, diğerlerinde de yedi nokta ikilik bir pay mevcut. Şimdi arkadaşlar Anadolu grubumuzun bir de sektörel olarak, e, F K ortalamasına bir bakalım. AGHOL beş nokta doksan dokuz F K ve bir elli yedi P D D ile fiyatlanıyor. Zaten holding sektörünün genelde F K'sı ve P D D'si düşük. E, çok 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 ucuz kaldıklarını düşünüyorum ki AGHOL'de çok büyük Türkiye'nin gururlarından birisi olan bir şirket, bir holdingimiz. Yani çok fazla bir geniş kola sahip. Baktığımızda arkadaşlar Akhol'ümüz daha öncesinde temettü veya bedelsiz sermaye artırımını incelediğimizde en son iki bin on sekiz yılında bir, e, bölünme gerçekleşmiş. Onun ardından iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayında yirmi iki kuruşluk bir temettü vermiş. iki bin yirmi bir Mayıs gene aynı şekilde, hatta iki bin yirmi birde iki kere temettü vermiş. Zaten bunun karlılığını da ilk başta girişte okumuştuk. seksen bir nokta yedi milyar T L'lik bir karlılık açıklamıştı. Ona nazaran hissedarlarını, yatırımcılarını da bir nebze olsun sevindirmiş. Düzenli olarak temettü verdiğini zaten burada görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden değerli şirketlerden birisi, yatırımcısını da koruyan şirketlerden birisi. Şimdi teknik analize değinecek olursak bunun grafiğini zaten Twitter'da da paylaşmıştım. Bir düşen kırılımının geleceğini, geldiğini ve ardından bir yükseliş beklediğimi. Baktığımızda işte düşen kırılımının oradan anlık olarak arkadaşlar yüzde sekizlik bir yükseliş sergilemiş. Dolar tarafını bir inceleyelim öncelikle. Dolar tarafında dikkatimizi çeken bir şey görebilecek miyiz? Ona nazaran biz de yeniden grafiğimizi destek ve direnç seviyelerimizi belirtiriz. Arkadaşlar dolarda daha önce biraz daha grafiği büyüteyim ve düzeltmesini yapalım. Destek ve direnç seviyelerine bakalım. Şimdi dolar tarafında şirketimizin aslında şurada bir düşen kırılımını gerçekleştirdi. Yani ne bu? yirmi iki Ağustos tarihinde bir düşen kırılımının gerçekleştiğini görüyoruz. Grafiğimizi düzeltelim. Evet. Ondan sonra harika bir yükseliş, yatay trend, yatay dirençte geçirmiş ve güzel bir ivme sergilemiş. Ardından güzel bir silkeleme, biliyorsunuz endeksimizde güzel bir geri çekilme olmuştu. Şimdi ise baktığımızda haftalık grafiğimizde aslında yeni yeni bir oluşum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Haftalık grafikte M A C D ve R S I yeni yeni toparlanmalar içinde. Biraz daha grafiğimizi yaklaştıracak olursak dört saatlik durumda dolar grafiğimiz bizlere ne söylüyor? Aynı T L bazlı görünümü mevcut. Baktığımızda düşen kırılımımız gelmiş. Artık ben yukarıya doğru gideceğim diyor. Dolarda ilk direncimiz şurası olacaktır arkadaşlar. Hiç ihlal yapmadan bekliyorum. beş nokta on sekiz dolar. Yani anlık olarak dokuz sent buradan yirmi yedi sentlik bir yükseliş daha gelmesi gerekiyor. R S I dört saatlikte kuvvetli bölgeye geçmiş durumda. Şimdi Türk lirası tarafını bir konuşalım. Hedeflerimize bakalım. Destek seviyelerimize bakalım. Ondan sonra da videomuzu yavaş yavaş toparlayalım. Şimdi arkadaşlar yeniden dört saatlik grafiğe geldiğimizde öncelikle bir hareketli ortalamalarımıza bakalım. Zaten düşen kırılımının geldiğini söylemiştik. Ardından da bir yükseliş geldi. Baktığımızda arkadaşlar yirmi bir günlük ortalama elli günlüğü artık yukarı kesmek istemekte dört saatlikte, yani bir e, Silver Cross dediğimiz görüntü mevcut. Yukarı doğru biraz daha yükselişin geleceğini tahmin ediyorum ben. Bu yükseliş burada kalmamalı. Çünkü çok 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 güçlü bir görüntü var şu an gözümün önünde.
Günlük olarak incelediğimizde. Arkadaşlar buradan yukarıya giderse nereye gider? Buradan yukarıya giderse ben Akhol'de hiç durmadan bir yükseliş sergilediği takdirde şuraya kadar bir yükseliş beklerim. Yani artık bu üst kanalın tekrar direnç olabileceği bir yükseliş beklerim. yüz yirmi yüz yirmi beş T L seviyelerine doğru bir yükseliş beklemek gayet mümkün. Baktığımızda günlük grafiğimizde bütün iki yüz günlük, yüz günlük, altmış iki günlük ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerinde gayet nizami bir şekilde güç topladığını görüyoruz. Tekrar bu üst kanal direncine temas etmek isteyecektir yüz yirmi dört seviyelerine. Asıl burası geçildiği takdirde e, benim Akhol'de hedefim arkadaşlar holding olarak iki yüz T L hedefim mevcut. Şirketin çok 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 ucuz kaldığını düşünüyorum. Çünkü yaptığı işler, iştiraklar, ortaklıkları inanılmaz şahane şirketler. Onların da zaten çoğunun borsada yeri var ve çoğunun tek tek videosunu yapacağız. Destek konuşacak olursak zaten gördüğünüz gibi yeşil çizgi iki yüz günlük ortalamanın üzerinde gayet iyi tutunmuş. Birkaç gitgeller yaparak buradan desteğini almış ve düşen kırılımını hacimli kırmış. Artık demiş ki ben yükseleceğim. O yüzden Anadolu Grup şirketimizde Akhol'de bu hedefler beklenilebilir. Peki buradan yukarıya bu hedeflerimiz geldiği takdirde ne kadarlık bir kazanç gelir? doksan üç liradan yüz yirmi T L'lere gidersek arkadaşlar ilk etapta yüz yirmi dokuz, iki yüz T L'ye gittiğimizde yüzde yetmiş üçlük, hatta pardon yüzde yetmiş üçte değil iki yüz T L'ye çıktığımızda yüzde yüz on beşlik bir yükseliş bizleri bekler arkadaşlar. O yüzden Anadolu Grup hissemizi yüzde yüzlük bir karla tutmak gayet mantıklı, orta vade elinizde bulunabilir. Şimdi biraz daha toparlayacak olursak iştiraklarımızdan bahsettik. Ne kadar güçlü bir şirket olduğundan bahsettik. Zaten sloganından da belli biliyorsunuz. Anadolu'yu dışarıya, dışarıyı Anadolu'ya açan kapı olarak bir slogan vardı. Zaten kapak fotoğrafımızda da göreceksiniz bunu. Çok güzel bir şirket, çok önemli bir şirket, çok önemli bir holding. O yüzden holding hisselerinin çok ucuz kaldığını tekrar söylüyorum. Çok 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 iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Siz de gerekli araştırmanızı yatıp, yapıp yatırım kararınızı alabilirsiniz. AGHOL ile ilgili şimdilik diyeceklerim bu kadar. Umarım sizler için bereketli bir e, hisse değerlendirme videosu olur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.